Kolay gelsin Zülfikar Bey.
Sağ ol hocam.
Ziya Hocam. Hocam. Ziya Hocam.
Efendim?
Kahvaltıya bekleniyorsunuz.
Kahvaltı.
Evet.
Tamam. Ne kahvaltıymış, bitmedi ya.
Aa, kimse yok.
Günaydın.
Günaydın. Semihciğim, canım benim, ben de seninle konuşmak istiyordum.
Söyle.
Ben sana inanmıyorum Semih. Ve bu Kara Faruk saçmalığı yüzünden benden özür dilemeni bekliyorum.
Zehracığım neden hala bana inanmıyorsun?
Çünkü sesin Kara Faruk'un sesinden değil.
Nasıl sesinden değil?
Ya ben tamam Kara Faruk'u gördüğüm zaman çok heyecanlanıyorum. Ve e, onu dinlerken sesine odaklanamıyorum. Ama kesinlikle birbirinden çok farklı sesleriniz Semih.
Ya bak ben o akşam maskeyi çıkarıp sana Kara Faruk olduğumu itiraf edeceğim zaman sesimi değiştirmek aklıma gelmedi ki.
Sesini değiştirmek mi?
Evet. Ya ben Amerika'da bunun eğitimini aldım.
Nasıl yani?
Yani ses, nefes, gırtlak, diyafram nasıl kullanılır? Bunun teknikleri nelerdir? Bunların hepsinin eğitimini aldım ben.
Hı.
Bak insan psikolojisini düşün, tamam mı?
Düşündüm.
Evet, insan heyecanlandığında, korktuğunda, ne bileyim bir şeye güldüğünde sesinin titremesi falan. Bunların hepsinin bilimsel bir şekilde eğitimini aldım diyorum ya. Ya ben U sesinin şiddetini çıkartmak için muma çok yaklaşmışım. Az daha bıyığımı yakıyordum ya bir gün.
Keşke yaksaydın.
Zehracığım tamam bak hepsini geçtim. Sen sesim benzemediği için mi bana inanmıyorsun? Ha?
Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydınlar.
Günaydın amcacığım.
Günaydın Zehracığım.
Günaydın. Günaydın yengeciğim, çok şıksın.
Günaydın.
Teşekkür ederim. Sen de her zamanki gibi.
Günaydın dedeciğim.
Günaydın yavrum.
Demek Kara Faruk sensin ha? Tebrik ederim Semih. Yani iyi numara.
Ya Selim ben size niye inandıramıyorum kendimi ya? Ha? Ben yurt dışından niye dönmüş olabilirim acaba?
Zehracığım haklısın galiba. Ya ciddi ciddi Kara Faruk benim diyor.
Hmm.
Melis, babana söyle de çilek reçelini bana da uzatsın. Ben de yiyeceğim. Çekmiş önüne yiyor.
En moderni dahi olsa bundan hoşlanırlar. Yani yönetilmek isterler.
Hayır Tülin. Uzan kendin al.
Aa!
Amcacığım, böreğe uzak kaldın, alır mısın?
Hayır Halecim, ben börek yemeyeceğim.
Niye? Çok güzel ama sıcacık.
Canım diyetteyim ben.
Hı.
Pardon? Ne diyeti Ferru?
Öyle işte Tülin.
Ee, nişan günü de yaklaşıyor. Şöyle sizi ellerimle nişanlayacağım ya. Bundan daha mutlu bir şey olamaz. Torunumun Ziya Hoca ile evlenmesi hayatımın en güzel şeyi.
Ne mutlu bize o zaman, değil mi?
Hale, güzel kızım. Sen de bugün boşanma işlerine başla.
Bakarız dedeciğim, konuşuruz. <clears throat>
İsteksiz isteksiz bakacağız deme. Ne zaman bakacaksın? Hazır Zehra'nın nişanı varken niye çifte bayram yapmayalım? Değil mi? Konuş şu avukatla. Hatta kahvaltıdan hemen sonra git avukatla konuş.
Dede, bence bunu burada konuşmayalım şimdi, olur mu? Anlıyorum, Ünsal'ı sevmiyorsunuz. Ama şu nişanı bir atlatalım, ben hallederim diyorum.
Aa, ben sevmiyorum, sen seviyorsun öyle mi? Yoksa bana yalan mı söylüyorsun?
Dedeciğim, sen Ünsal eniştemi sevmiyor olabilirsin. Ama ablam çok seviyor, tamam mı?
Sen karışma. Sen hemen nişanlan, Hale sen de hemen boşan. Ki itiraz istemiyorum. Kesin.
Müsaadenizle.
Aa, tipe bak.
Oldu mu şimdi dede ya? Yeri mi?
Çay içmezsiniz diye portakal suyu da yaptım amirim, kendim sıktım. Organik.
Hadi canım.
Bu reçel de organik. Dün gece yaptım. Fişne reçeli.
Dün gece mi yaptın?
Siz ufak ufak başlayın amirim. Ben omleti hazırlıyorum. Hemen sıcak sıcak yiyelim. Omlet de hazır. Afiyet olsun amirim. Buyurun.
Oğlum böyle omlet yapmayı nereden öğrendin lan?
Gerçekten beğendiniz mi?
Bayıldım.
Ya amirim işte bekarlık, mecburiyetten öğreniyor insan.
Oğlum ben de yengene artistlik yapıyorum. Omlette uzmanlaştım falan diye. Deli bir şey olmuş.
Amirim bence çabuk yiyelim, işe geç kalmak istemeyiz değil mi?
Ne yapıyorsun oğlum, saçmalama ya. Ben bunları bitirmeden hiçbir yere gitmem.
Amirim biraz dikkat ama ya. Gerçekten biraz dikkat.
Özür dilerim ya.
Hayır yani ben sabah kalktım çamaşır suyuyla sildim burayı, belim koptu.
Tamam özür dilerim.
Kertenkele kardeşimiz üflesin, kasamız şişsin. Hadi bakalım. Şimdi bununla düğünde harcamalar, biraz altın taksak. Yok abi. Bir seans daha üfletmek lazım ki kardeşimizi balayına gönderelim.
Ne yapıyorsun lan?
Vay kardeşim be. Seni görünce panikten <laughs> ayağımı çarptım.
Hadi ya. Ulan Şevket, sen ne şömine manyağı bir şey çıktın lan. Ulan çık dışarı bir hava al, gez dolaş, bir şey yap ya. Bu nedir lan?
Ben böyle iyiyim kardeşim. Bak dalgana sen ya. Ben mutluyum.
Allah Allah.
Hocam müsaitseniz nişan hazırlıkları hakkında konuşacaktım.
E, tabii tabii, buyurun buyurun buyurun. Biraz dağınığız ama kusura bakmayın.
Yengeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani sizi burada görmek ne güzel.
Evet, hoş geldin Zehra.
Yengeciğim, niye öyle ayakta kaldınız? Otursanıza.
Evet, sanki sen ayakta kaldın Zehra.
Yok sorun değil. Ben e, oturmayacaktım zaten. Rahatınıza bakın.
<laughs> Bizim de böyle kardeşimle böyle baş başa kalınca böyle geçmişi yad etmek gelir hep içimizden oldu öyle.
Hı.
Ee, en sevdiğimiz oyunu oynuyoruz. Çekyat kapmaca.
Ha, çekyatı kapıyoruz yani e, daha doğrusu şey oluyor, öyle bir oyun oluyor.
Ö, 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 öyle acayip zevkli bir oyun. Siz de oynasanız, siz de oynayın yenge.
Ne yapmaca?
Çekyat kapmacası.
Evet.
Ben onu bilmiyorum. Köşe kapmacayı biliyorum da çekyat kapmacayı duymadım hiç.
Onu herkes biliyor canım. Bu bizimki profesyonel.
Şevket'te ne oyunlar var bir bilseniz.
<laughs>
Lebi derya oyun konusunda.
Aynen, aynen, aynen.
Hayırlısı.
Amin cümlemiz.
<clears throat> Ee, hocam nişan davetiyelerimiz geldi de belki yakınlarınızı davet etmek istersiniz diye buyurun.
Ay ya tabii Zehra Hanım gerçekten çok kibarsınız çok.
Zehra ve Ziya. Zehra ile Ziya'nın bu mutlu gününde sizden...
Oo.
Çok güzel olmuş.
Vay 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 vay. İlk davetiyeyi de ben aldığıma göre ne demişler? İlk davetiyeyi alanın duası kabul olurmuş.
Öyle miymiş?
Hemen duamı ediyorum. Allah bir yastıkta kocatsın. Amin.
E, eyvallah ee, Şevket kardeşim sağ ol. Ee, Zehra Hanım, siz çok durgunsunuz. Hayırdır bir şey mi var?
Yo, hayır. <coughs> Hayır, iyiyim.
Allah gıcık tuttu.
Hayır, iyi. Su alabilir miyim?
Tamam. Şişt, koş hadi bir su getir.
Hı hı. Sen getir.
Oğlum manyak manyak konuşma lan. Gidip su getirsene.
Oğlum ben kalkamam, Allah Allah kalkamam diyorum ya.
Oğlum niye kalkamıyorsun? Şevket delirtme beni. Git şuradan suyu getir.
Oğlum su mu? Gidin alın. Kalkamam.
Zehra Hanım siz su mu istemiştiniz?
Evet, az önce boğulurken istemiştim ama zahmet etmeye gerek kalmadı. Ya siz ne kadar ilginç insanlarsınız.
Aa, <laughs> siz de az değilsiniz Zehra. Fark ettin mi Şevket? Öksürük tuttu bahanesiyle bizi mutfağa gönderecek, kendi çekyatı kapacak.
Ee, vay uyanık vay. Siz var ya az değilsiniz ha yenge hanım.
Ya. Ama var ya biz de bu oyunda kimse yenememiştir şu ana kadar yani.
Profesyoneliz dedim ya size.
<laughs>
Aa, siz oyun mu oynuyordunuz?
Evet tabii.
Günaydın. Deminden beri söylüyorum ya.
<laughs> Çok komiksiniz ya.
Aa.
Aa, aa çocuk gibi ne tatlısınız.
Ay çok sağ olun Zehra Hanım ya. <laughs>
Eksik olmayın.
Maşallah. Neyse bana müsaade. Görüşmek üzere.
Kusura bakmayın kalkamadık. Malum çekyat şeyi.
Selam söyleyin.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Selamlar evdekilere. Lan o...
Lan oğlum niye? Ya sus! Niye su getirmiyorsun lan içeriden?
Kıza gıcığım ya ondan. Oğlum kalkamıyorum anlasana sen. Niye soruyorsunuz kalk kalk diye ikide bir?
Allah Allah ben de kalkamıyorum. Sen niye kalkamıyorsun ki?
Sen niye kalkamıyorsun?
Gerizekalı. Mı yırttım be burada maskeyi saklayacağım diye. Allah'ım ya Rabbim sen ne salak bir adamsın.
Lan sen maskeyi saklıyorsan ben neyi saklıyorum lan?
Ana! Çorapmış ya la bu.
Çorapmış ya la bu. Ulan Şevket sen ne gerizekalı bir adamsın ya. Ulan hadi benim çorabım olsa neyse de insan kendi çorabını nasıl maske zanneder lan? Tüh!
Kardeşim sanki her şeyi normal yaşıyormuşuz gibi bir de böyle bozuluyor ya bana. Ne bileyim ben panikten ne yaptım biliyorum. Gördüm oturdum üstüne. Senin için. Ulan ne komik duruma düştük be kardeşim ya.
Rezil olduk kıza, rezil.
Yok yok rezil olmadık lan gayet mutlu gitti. Bak ne tatlısınız falan dedi. Güzel oldu yani. <laughs>